Bizi neyi bekliyor acaba? Tavuk bacakları harika, onlara bayılırım. Aslında önemli olan sosu eklemeyi unutmamak. Onunla çok daha lezzetli olacak. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne kadar lezzetli mısır. Onun kesinlikle bir sorunu yok.
Sanırım benim gazozumda da. Bakın elimde ne var.
O zaman sen başlayacaksın.
Sorun yok. Garip, gazozumun neden dökülmüyor? Görünüşe göre sıvı değil ve şimdi ne yapacağım? Vay canına, bu jöle. Vay canına. Yanlışlıkla alnıma vurdum.
Uslu dur John. Ve daha iyisi bizimle de bu lezzetli şeyi paylaş.
Miranda'ya katılıyorum. Hadi defolun. Size hiçbir şey vermeyeceğim.
Ne kadar kabasın. Bunu sana hatırlatacağız.
Ne yaparsınız yapın. Şimdi jölemin tadını çıkarmama engel olmayın. Tamam, işim bitti. Bu zor değildi.
Harika bir iştahın var.
Şimdi Emma'nın sırası.
Aslında bu acı sosun tadına bakmak istemiyorum. Onu tavuğa döküyormuş gibi davranacağım ama gerçekten yapmayacağım.
No.
Hayır, böyle bir numara bizde işe yaramaz. Hadi Emma. Anneciğim, bu sostan buhar geliyor. Eminim çok acı. Vay canına, şuna bakın. But bir anlığına alevlendi. Zor bir zaman geçirmem gerekecek ama bunu yapmak zorundayım. Sadece bunun acı sossuz sıradan bir tavuk olduğunu hayal edeceğim. İşe yaramadı. Yandım, yandım, yardım. Emma sakın bize dönme. Vay be, bu ne? Sanırım mısırım iyice kavrulmuş. Bir şey unutmadınız mı?
Sakin ol Emma, her şey kontrol altında. Seni söndürdüm.
Hemen yapsaydın keşke. Teşekkürler John. Vay canına, tavuk butlarını kömürlere kadar yaktım. Ama şimdi patlamış mısırım var. Her şeyde pozitif yanlar aramak gerekir. Çıtır çıtır. Harika. Bunu hayal bile edemezdim.
Biz de denemek istiyoruz.
Daha neler? Ellerinizi hemen çekin. Paylaşmaya niyetim yok.
Şuna bak John, Miranda'nın kulakları sarıya döndü.
Neden bana bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Aslında sizin de kulaklarınız renklenmeye başladı.
Vay canına, beklenmedik.
Bu sefer bizi neyi beklediğini öğrenelim. Kırmızı meyve sakızı ne kadar hoş bir sürpriz. Çok güzel kokuyor.
Sakız küçük ama karpuzum çok büyük.
Bakın şanslısınız. Benim hakkımda böyle bir şey kesinlikle söylenemez. Burada bir kase canlı solucan var.
Afiyet olsun Miranda, ağzını aç.
Hemen çek şunu. Gerçek solucanları yemeyeceğim.
Başka bir şansın yok. Bu yüzden acele etmeni öneririm.
Teşekkürler ama tavsiyen şu anda pek yardımcı olmayacak. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Sadece bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal edeceğim. Ne kadar iğrenç. Benim hayal gücüm hiç işe yaramıyor. Tamam, bu kadar yeter.
Hey, yarı yolda teslim olamazsın. Bunu hemen bitirmelisin.
İşte bu aptal tavsiyesi daha. John, sen bana yardım etmiyorsun. Aksine her şeyi mahvediyorsun. Bu solucanlar ağzında hareket ediyorlar. Bunu tahammül edemiyorum.
Bunu nasıl yapıyorsun? Deliriyorum. Bunu yapamazdık.
Korkarım ama hayatım boyunca bu kabusu hatırlayacağım. Korkuyorum. Bundan daha kötü bir şey yemedim. Hayır, solucanlar boğazıma sıkıştı. Nefes alamıyorum.
Onları yüzüme tükürdün.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bunu mu sıra sende söylediğimi düşün.
Teşekkürler Miranda. Zaten karpuzu ikiye böldüm. Şimdi yiyebilirim. Ne kadar güzel kokuyor. Bu koku bana yazı hatırlatıyor.
Seni üzmek istemem John ama kırmızı benim rengim ve karpuzun içi tam olarak böyle. O yüzden onu ben yiyeceğim. Sana yeşil kabukları bırakacağım.
Ama bu adil değil çünkü karpuz bana verildi.
Hayat hiç adil değilleri kabullen. Al kabukları al. Şimdi ben onları temizledim. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu arada çekirdeklere ihtiyacım yok.
Artık seninle iş yapmak istemiyorum. Bana yalan söylüyorsun. Bu kabuklar çok acı. Onları yemeyeceğim.
Bu senin seçimin. Hiçbir şey için ısrar etmiyorum. <laughs> Siz çok komiksiniz. Şimdi gülmekten patlayacağım. Aa, sizinle neredeyse sakızımı unutuyordum. Leziz. İşte yine en lezzetli şeyleri o aldı. Kıskanmayın. Baloncukları nasıl şişireceğime bakın.
Bu tam gereken. Emma'yı yerine koyma zamanı. Şimdi her şeyin intikamını alacağız.
Hey, hiçbir şey göremiyorum. Birisi sakızımı patlattı.
Kırmızı sana yakışıyor Emma. Vay canına, boyunlarımız boyandı.
Tam hazırlık, hadi bakalım. Anneciğim, bu bir yengeç. Ne kadar korkunç. Ondan korkuyorum. Şimdilik yerine koyacağım.
En azından senin neyin var olduğunu farkındasın ama ben hiç anlamıyorum. Ama havalı görünüyor.
Kızarmış patates sosu aldım. Nefis. Sonunda yemek yiyebilirim.
Öyleyse başla Miranda. İlk alabilirsin.
Bazen çok nazik oluyorsunuz. Patatesler o kadar sıcak ki sanki fırından çıkmış gibi. Hoşuma gitti. Tüm tabağı tek başıma yemeye hazırım.
Benim de yemeğimi halletmem gerekiyor. Oo, bu şekerli lollipop. Bakalım içinde ne var? Bu bir patlayan şeker galiba. Oo, evet, onunla birlikte lollipop daha da lezzetli oluyor. Daha fazla patlayan şeker istiyorum.
Bu hiç adil değil. Benden başka herkes lezzetli yemekler aldı. Ben de o korkunç yengeci yemeliyim. Kader neden bu kadar adaletsiz? Ne kadar sert. Neredeyse dişlerime kırıyordum. Daha hiç bir fikrim var. Patates kızartmasına bayılırım. Ben en iyi yemek. Daha fazlasını istiyorum. Garip tabağım nereye kayboldu? Onu hissetmiyorum. Eva, onu sen mi aldın? Aslında ben değilim. Benim yengecim. Üzgünüm, onu durduramadım. Yeter, beni kandırdın. Patatesleri hemen geri ver.
Bir şeyler planlanıyor gibi görünüyor. Bence eğlenceli olacak.
Tamam, patateslerini geri al. Ben de bu yengeç ısırmayı tekrar deneyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum. Bu sefer onu çiğ yemeyeceğim. Dahice. Her şeyi düşünmüşsün Emma. Oh hayır, parmağımı yaktım. Nasıl sıcak. Maşalarımın olması iyi bir şey. Şimdi yengeçleri kaynar sudan kolayca çıkaracağım. Ne kadar güzel kokulu. Eminim şimdi onun tadına bayılacağım. Emma, bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyorduk. Deneyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Sormayın bile. Bu yengeci ben yaptım ve onu kendim yiyeceğim. Her şey adil. Şimdi ne kadar lezzetli. Bu arada bir sürü et var. Harika bir şey bu.
Burnumuza ne oldu? Onlar renkli.
Kapakları açın. Vay canına, donatın var. Ne kadar lezzetli. Çok uzun zamandır tatlıyı hayal ediyordum. Sonunda onu yiyebilirim.
Tatlı şeker harika. Peki bunun içinde ne var? Akrep mi? Olamaz.
Şeker kabı ne kadar güzel. Miranda, sıraya dikkat et. Önce benim. Donatı yediğimi görmüyor musun? Ne kadar yumuşak ve tatlı. İnanılmaz.
Şimdi boğulacağım. Benimle paylaş Emma.
Ne yaptın sen? Senin yüzünden kendi parmağımdan ısırdım.
Özür dilerim. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte yara bandı yapıştır.
Sen yap.
Donat. Bana hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ne kadar lezzetli. Ne şans ama artık bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim. Bantı neredeyse unutuyordum.
Bana yardım için teşekkürler. Ama Donut nereye gitti? John, söyleyecek bir şeyin var mı? Ama geç artık. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Şu iğrenç lollipopunu ye.
Ne yapıyorsun Emma? Bu artık çok fazla. Bu arada lollipop düşündüğüm kadar iğrenç değilmiş.
Bunu nasıl yalıyorsun? Evet, buna bakamıyorum.
Ben sevdim. Bu sıradan bir karamel ve lezzetli. Oh hayır, kendimi kaptırdım. Aslında bir akrep varmış. Korkunç, götür onu.
Hemen at onu, vay canına. Bizi çok korkuttun.
Ben bitirdim. Şimdi sen Miranda.
Seve seve. Uzun zamandır şekerlerimi tatmayı hayal ediyordum.
Bu yeşil de o zaman benim için.
Bu da kırmızı, öyleyse benim. Bu haksızlık. Tüm şekerlerimi alıyorsunuz. Size ders vermem gerekecek. Hazırlanın. Yakında hiç görmediğiniz kadar çok şeker alacaksınız. Ne yapıyorsun Miranda? Sapanı çek. Düşünmeyeceğim bile. Çabuk kurtarın kendinizi. Bol şans.
Emma sanırım şeker ağzımızla yakalamalıyız. Bu en iyi çıkış yolu.
Sanırım şekerler bitti. Biraz daha almalıyız. Sarı şeker mi? Olamaz. Sonunda onu deneyebilirim. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum.
Nasıl peki Miranda, beğendin mi?
Kesinlikle. Bu arada ellerimiz renklenmeye başladı. Önce kapağı ben açacağım. Vay canına, jelibon ayısı ne kadar büyük, süper. Çok şanslısın, tebrikler. Meyveli marmelat benim için en sevdiğim. Çabuk bir ısırık almalıyım. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler bulmam gerekecek. Bir çatlak görüyorum. Bunu kullanmam gerekiyor. Harika. Şimdi rahatça ısırmak için kocaman bir marmelat parçam var. Harika. Harika bir şey bu. Dünyadaki en iyi jelibon. Acilen bir takviyeye ihtiyacım var. Hepsini yiyebilmek için bir onu çıplak ellerimle parçalamaya hazırım.
Bir dahaki sefere lütfen dikkatli ol. Vay canına Emma, artık kırmızısın. Miranda sıra sende.
Çiğ tavuk yumurtası daha mı? Kabul ediyorum, görmeyi beklemediğim şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Afiyet olsun.
Hayır diyemezsin. Ye, yoksa hepsini biz doldururuz ağzına.
Hayır, kendim de başarabilirim. Gerçi bu kesinlikle kolay olmayacak. Iy, ne iğrenç. Bunu yutamıyorum.
Her şeyi yiyeceğine dair anlatmıştık. Dur yardım edeyim. Şimdi yumurta kokteyli yapacağız. İnan bana bundan hoşlanacaksın. Daha büyük bir blender alırız ve tüm yumurtaları içine kırarız. İşte böyle. Bu çok kolay. Bak ne kadar harika iş çıkarıyorum.
Dikkatli ol. Tüm kabuklar üzerime uçuyor.
Kendimi kaptırdım Emma. Pekala, kokteylimizi iyice çırpmanın zamanı. Hazır. Bu güzel bardağa bir kokteyl dökeceğim. Vay canına, gerçekten bir bomba çıkıyor. Bunu kendim de reddetmezdim.
Teşekkürler John. İyi görünüyor ama içimden bir ses bunun hiç hoş olmadığını söylüyor.
Aa evet. Yine çiğ yumurta tadı. Tamam artık yapamam.
Bunları neden üzerime tükürdün? Bu böyle teşekkür mü? Umarım yemek iyileşmeme yardımcı olur. Gerçi pek sanmıyorum. Sonuçta bu yeşil bezelye. Onu sevmiyorum.
Bir John, kuralların böyle olduğunu kendin söyledin.
Önce en azından kavanozu açmam gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor, pes ediyorum.
Bu her zamankinden daha kolay. Şuna bak. 1, 2 ve cihazlara buyurun.
Çok teşekkürler Emma. Ben sensiz ne yapardım yani? Muhtemelen şu an bu iğrenç bezelyeyi yemezdim. Belki de ona bir şans vermeliyiz. Aa, evet, bu düşündüğüm kadar kötü değil. Tüm kavanozu bir kere de yiyebilirim.
Bu kadar hoşuna gideceğini düşünmemiştim.
Oldukça yenilebilir ama sorunum var. Sanırım gazım başlıyor. Üzgünüm ama artık dayanamıyorum.
Bunu neden yaptın John? Şimdi boğulacağız.
Affedersiniz, sanırım bu son.
Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elimde sadece bir yaprak kaldı. Senin hak ettiğin de bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Şimdi biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana. Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir bu ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı.
Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil. Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Ah, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu. Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepiti nereden geldi? Emma, yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda, merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh, üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana.
Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım?
Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin.
Neler oluyor? Kimsiniz siz?
Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim.
Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki.
Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi.
Miranda nasılsın? Her şey yolunda mı?
Hoşça kalın.
Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor.
Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor.
Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum. Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile.
Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika.
Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda, sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu?
O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım.
Acilen desteğe ihtiyacım var.
Çok ekşi, dayanamıyorum.
Tam zamanında saklandım. 1, 2, 3. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor.
İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak.
Ne kadar parlak bir ışıltı. İnanılmaz.
Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzımda gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma.
Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur.
Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran.
Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor. Zavallı Emma, senin için üzüldüm.
Ne korkunç bir şey. Bu çok acı. Tüm dilim yandı.
Ama hepsini yemelisin. Yalanmamalısın.
Görünüşe göre başka seçeneğim yok.
Şimdi bir şeyler olacak.
Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda.
Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle.